O da önemli ama gerçekten e, şimdiden o trafolar, kediler, mediler filan, bilgisayarlar, sistemler, mistemler, e, sandık başında görevliler, bunların hepsinin hazır olması gerekiyor. Yani bunların hepsini tekrar yaşayacağız. Ya baksana, aynı senaryoları tekrar yaşıyoruz. İşte <laughs> operasyonlar gibi, düzmece deepfake videoları göreceğiz önümüzdeki günler. Aynısını yaşayacağız. Yani ne bileyim e, yerel seçimlerde daha da fazla zaten biliyorsunuz bu gibi suistimaller oluyor. Trafolar, kediler, şimdi hepsini hatırlatıyoruz. Hayali seçmen yoktur moktur dedi ama Y S K yani tamam yoktur diyebilir. Ama sen gel benim vicdanıma söyle bakalım, aklıma söyle, kabul ediyor mu etmiyor mu? Çünkü yaşamış olduğumuz çok kötü örnekler var değil mi? Ee, bunların hepsi e, enteresan. Geldik e, Merkez Bankası Başkanı. Çok konuşulan bir kadın. Hele ki bu sefer babasıyla gündeme geldi. İddia o yönde ve babasının e, bir e, çalışanı, hatta çalışanın ismi de Büşra Hanım, Büşra, Büşra, Büşra Bozkurt. Büşra Bozkurt'u mobbing yaptı, işten çıkardı. Ne bileyim Merkez Bankası binasında babası Erol Erkan'ın odasının olduğu, korumasının olduğu, aracın olduğu filan iddia ediliyordu. Ve evet yani yüklenmemiz gerekiyor. Açıklama istiyorduk kendisinden. Yurt dışındaymış kendisi. Bir açıklama yaptı. Şu kadarcık bir açıklama. Açıklamaya bakıyorsunuz. Adı geçen iddiaların hiçbiri yok. Hiçbirine cevap vermiyor. Sadece dediği aslında asılsız bunlar. Asılsız e, bu iddialara karşı diyor kanuni hakkımı kullanacağım. Tabii ki kullanabilirsiniz ama biz gerçekten her bir iddiaya sarih ve net bir şekilde cevap istiyoruz.
Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, ailesine özel protokol ve babasına özel odaya kadar uzanan iddiaları topluca yalanladı ama konu kapanmadı. Hafize Gaye Erkan'ın kurum binasında çocuğuna özel oda yaptırdığı öne sürüldü.
Şahsımı ve bankamızı itham eden asılsız haberler asla kabul edilemez niteliktedir. Sorumlular hakkında gerekli yasal haklarımı kullanacağım.
İddiaların kaynağı Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne yazılan bir dilekçe. Merkez Bankası'nda dört yıl görev yapan Büşra Bozkurt, Hafize Gaye Erkan'ın babası Erol Erkan'ın talimatıyla işinden kovulduğunu yazdı. CİMER'e sunulan şikayet dilekçesi Erol Erkan'ın Merkez Bankası'nda başkan yardımcısı odasını kullandığını, personelle ilgili konulara karıştığını söylüyordu. Sözcünün Türkiye gündemine taşıdığı dilekçenin ardından bir iddia daha ortaya atıldı. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi üçte kapatılan İzmir Özdere'deki kampının Erkan ailesine tahsis edildiği öne sürüldü. Sosyal medyayı pek aktif kullanmayan Gaye Erkan iddialar karşısında sessizliğini bozdu. Şahsını ve ailesine hedef alan haberlerin kasıtlı olduğunu, gerçeklerle bağdaşmadığını yazdı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomi ve iş dünyasının önemli isimleriyle gerçekleştirdiğimiz ve son derece verimli geçen görüşmeler sırasında öğrendiğim bu asılsız iddialar karşısında şaşkınlığımı ve üzüntümü kamuoyuyla özellikle paylaşmak isterim.
Erkan iddiaları yalanladıktan saatler sonra yeni iddialar ortaya çıktı. İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez, Hafize Gaye Erkan'ın Merkez Bankası binasında çocuğuna özel oda yaptırdığını öne sürdü. Kurumda garson olarak çalışan Zeynep isimli personelin çocuğa bakıcılık yaptığı iddia edildi. Özel işlerde kullanılan devlet görevlisi yalnızca garson değil. Çömez'e göre çocuk bahçeye dört koruma eşliğinde çıkıyor.
Şimdi yine gelen mesajlar var. Soru sorduk ya size, işte sorduğumuz sorulardan altılı masa tekrar kurulsa ne dersiniz? Oy verir misiniz?